Türkiye Damızlık Sığır Yetiştiricileri Merkez Birliği Genel Başkan Yardımcısı Yunus Baydar, buzağı ölümlerinin azaltılmasıyla et ithalinin önüne geçileceğini belirterek iki bin on sekizin kendileri için buzağı yılı olacağını söyledi. Yunus Baydar, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Ahmet Eşref Fakıbaba'nın Türkiye'nin et ithal eden konumdan ihraç eden konuma geleceğine yönelik açıklamalarda bulunduğunu anımsatarak, Fakıbaba'nın bu açıklamalarının üreticileri heyecanlandırdığını dile getirdi.
iki bin on sekiz yılı bakanlığımızın da ilan ettiği gibi buzağı yılı olarak biz de e, ilan ettik. Üreticilerimizin elde ettiği buzağlarının e, yaşamlarını, özellikle e, ölümlerini engellemek için biz de mücadele veriyoruz. Bilgilendirme toplantıları yapıyoruz. E, bunun dışında da e, Gıda Tarım Hayvancılık İl Müdürlüğümüzün e, teknik konuda çalışan arkadaşlarla sürekli irtibat içerisinde olarak e, Türkiye'nin yılda ithal ettiği hayvan sayısı kadar belki Türkiye'de daha fazlasıyla buzağı ölümü gerçekleşiyor. E, biz hem bu buzağı ölümlerini belli bir oranda engelleyip hem de e, elde ettiğimiz e, hayvan ırklarından elde ettiğimiz et e, oranını artırdığımız takdirde hakikaten e, Türkiye'nin ithal eden, et ithal eden, e, canlı hayvan ithal eden bir ülke konumundan ihraç eden bir konumuna geçeceğine biz de e, bütün kalbimizle inanıyoruz.